Çok samimi bir ortamda radyonun gerçekten uzmanları bizi karşıladı. Oldukça akıcı, derslerin nasıl geçtiğini anlamadan tatminkar, keyifli.
İlk güne dair izlenimlerim şöyle, yani kafamdaki sorulara nokta atışı cevaplar verildi. Samimi bir ortamdayız. Eğleniyoruz aynı zamanda. Yani bunu bir ders olarak değil de kendimizi geliştirme olarak düşünebilirsek, yani mutluyum şu anda. Teşekkür ederim.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir eğitim. Kendimizi geliştirme fırsatı bulacağız. Bu yönde çok isteğimiz vardı. Ama bir fırsat yakalayamıyorduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza, değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok önemli bir fırsat olacak inşallah.
Başakşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum ilk önce. İlk gün çok güzel geçti. Çok güzel şeyler öğrendik. Hocalarımız çok iyiydi. Herkesi bu eğitime katılmasını istiyor ve bekliyoruz.